Merhaba arkadaşlar, 10. videomuza hoş geldiniz. Bu videoda harita mühendisinin yaptığı işlemlerden ve grobetondan bahsedeceğim. Kazıya başlamadan önce harita mühendisi arsaya gidip bina alanının köşelerini belirledi ve videoda gördüğünüz kazıkları çaktı. Harita mühendisi su basman kotumuzu da verdi. Çaktığı kazıkları birer metre genişlettik ve kazı alanımızı belirledik. Genişletmemizin amacı ustaların rahat çalışması için çalışma alanı bırakmak. Kazı işlemi tamamlandıktan sonra grobetonumuzu döktük ve sonrasında harita mühendisi tekrar geldi. Kazılmış alanda bina alanının köşelerini belirledi. Bu aşamaya kadar harita mühendisinin yaptığı işlemler bunlar. Grobeton dökme işleminin görüntülerini görüyorsunuz. Grobeton inşaatlarda dayanıklılığın önemli olmadığı yerlerde ve temel altında kullanılan beton türüdür. Bu videoda gördüğünüz işlemin amacı demir ile toprak arasındaki ilişkiyi kesmek. 10 metreküp C16 sınıf beton kullandık. Grobeton dökülürken ustamız bir yandan mastarladı.
Grobeton işlemimiz tamamlandı. Birkaç gün kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra yalıtım için membran yapacağız. Tüm videoları sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Oynatma listeleri bölümüne girip villa nasıl yapılır listesinden tüm videolara erişebilirsiniz. Videoları takip etmek için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.